Waterloo Savaşı. bin sekiz yüz on dörtte tahttan indirilen Napolyon, bin sekiz yüz on beş Mart'ta Elba Adası'ndan kaçtı ve Fransa'ya geri döndü. Yeniden iktidarı ele geçiren Napolyon hızla Belçika'yı işgal etti. Amacı Prusya ve İngiliz ordularının birleşmesini engellemekti. Ancak karşısında daha önce onu yenmiş iki büyük rakip vardı. İngiliz Wellington Dükü ve yaşlı ama korkusuz Prusyalı Blücher. Napolyon alışılagelmiş taktiği olan piyade ve topçu saldırılarına başvursa da Blücher'in ilerleme hızını ve ordusunun gücünü yanlış hesapladı. Wellington ise zayıf görünen ordusunu Prusya desteği gelene kadar ustaca yönetti. Waterloo Savaşı Napolyon'un kesin yenilgisiyle sonuçlandı. Yeniden sürgüne gönderilen Napolyon, ömrünün geri kalanını Saint Helena'da geçirdi. Helena Adası'nda geçirdi. Bu savaş, Avrupa tarihindeki Napolyon dönemine son veren büyük bir dönüm noktasıydı. Daha fazla böyle içerik için kanalımıza abone ol ve beğen.